Merhaba. Güzel bir İrlanda öğleninden diyeyim. Merhabalar. Şimdi bu videoyu telefonun kamerasıyla çekiyorum. Telefonum çok iyi değil. Şimdi aslında kameram var. Ama kameram daha çok hani oturacaksın, güzel bir pozlama, güzel bir alan yakalayacaksın ve yani ya da birisi seni takip edecek, hani vlog falan çekmek için. Şimdi öyle bir durum da söz konusu değil. Yaptığım bazı boş zamanlarım yok değil, var. Ama onu da işte ya şey diyorum, koşacaksam niye kameraya çekeyim? Kameraya çekeceksem niye koşayım? Yani hani bir aktivite yaparak çok fazla video çekmeyi de hani şey de bulmuyorum. Yani kendime ayırdığım zaman da onu da şey yapmayayım diye. Ama bazen tabii lazım oluyor. Dün çok soğuktu ve rüzgarlı bir gündü. Yağmurluydu. Bugün yine rüzgar var. Nispeten daha sıcak. Yağmur da yok. Yani ara sıra değil. Yok. Tam yok diyemeyiz yani. Biraz atıyor. Ondan sonra duruyor. Ama daha sıcak. Görüyorsunuz zaten halini. Koştum. Koşarken çekemediğim. Bari yürüyerek çektim dedim bir video. Çekeyim dedim bir video. Şey gibi ya. Hani tamam yavaş yavaş geliyor ama çok güzel bir sezon geliyor. Bekliyor bizi bu ülkede. Bahçe düzenlerine hastayım. Küçük. Ama zaten son yıllarda bu kadar kalabalıklaşan şehirler bunlar. Göç alıyorlar yani. Kim ne derse desin adamlar bir şekilde bir yerlerden bir şeyler getirip yani şey yapmaya çalışıyorlar. Bazıları ya işte çok alıyorlar falan filan ama bak adamlar hayatlarını mahvetme pahasına bile, yani lükslerinden kaçınma pahasına bile bunu yapıyorlar yine de. Ev krizi var. Herkes için var. Onu kimse zaten yok demiyor. Kendileri de bunu konuşuyor. Ve almasalar olmaz. Hani şimdi yüklenmenin bir anlamı yok. Yani ben şahsen bazı konularda desteklemesem bile bugün Avrupa'nın en batısında açık açık hani Filistinlilere de bunlar kadar destek veren toplum da görmüyorum. Çoğu konuda desteklemesem bile tabii ki. Ama diğerlerine oranla adamlar çok açık sözlüler. Geçen gün başbakanları istifa etti. Ya hani adamların hani ne olduğuyla alakalı en ufak bir fikri yok yani. Tamam, kendi aralarında bir şey konuşuyorlar ama öyle çok da sert değil. Güzel güzel konuşuyorlar. Kavga yok, dövüş yok. Hayat devam ediyor. Lan iyi ki çıkmışım lan. Oh. Çıkın ya. Vallahi boş vaktinizde çıkın. Arka mahallelerinize gidin. Gezin. Bundan sonra bak arkayı görüyorsunuz herhalde. Şöyle de göstereyim. Hani belki kamera kötü çekecek ama ya burası soğuk bir ülke. Ne bekliyorsunuz ki? Her gün şenlik olacak diye bir şey yok. Bak Alfa Romeo'yu çekmiş kapısının önüne. Önde TT var. Yanlarda Ford, Skoda. Bahçeler küçüldü onların da. Adamlar çoğunluğu aileyle birlikte kalıyor. Hani biz sanıyor muyuz ki bir kriz yok diye? Ya şöyle bir durum yapacaklar. Ciddi bir şekilde ev almanın yolunu kolaylaştırıp ne bileyim hakikaten bir bunların şu anda bir imar reformuna ihtiyaçları var. Bunu herkes biliyor. Ya da ciddi bir anlamda bütün mesela bazen şey adayı açıyor ama adaya giriş şartlarını uzun kılıyor ya da kötü kılıyor ya da içerideki adamları almıyor. Ya burada binlerce insan var. Ya bana seni şu adaya göndereceğiz. Adanın yakında iş vereceğiz ya da adada iş vereceğiz. Ev de vereceğiz diyecek. Gider misin? Zaten çoğu evler orada boş. Ya da renove parası verecek. Gideceksin 3-5 ayda bir yılda ya da renove edeceksin, gireceksin. Yani yapacaklar yani. Nüfus yaşlı adamlarda. Herkes her işte çalışmıyor.
Hani refugee olanları aradan çıkartsak ülkeye diğer gelenlerin arasında hani üniversite mezunu ya da üniversite okumayan adam yok. Of be. Mini'nin en güzel rengi. Ya, yılan ya. Şimdi göreceksiniz. Mini'nin en güzel rengi. Gerçekten. Ev sıkıntılı. Ya oda bile buluyorsanız, kontratınız varsa kim gelip odayı kontrol ediyor ya? Tabanı bile sökseniz kimse gelip kontrol etmiyor. Temizleyin, edin, havalandırın. Başka yolu yok yani. Yaşamaya çalışın. Daha iyisini bulduğunuzda zıplayın başka bir yere. Ben de arıyorum. Aylardır arıyorum ama tabii ki bulamıyorum. Ama bir gün çıkacak yani. Ya bir gün benim verebileceğim para miktarı artacak, ya o evin fiyatı düşecek ya da düşürülecek ya da ona alternatif bir şey çıkarılacak ve o evler düşmek zorunda kalacak. Haftanın salı günü o kadar sakin olabilir yani. Ya bunu Türkiye'de bulamazsınız. Ya da ne bileyim, bana göre şu şekilde hafif bir dışarı çıktığınızda tam merkezden güzelliğini hani hakikaten.